Herkese merhaba. Remaxgate ofisinden gayrimenkul profesyoneli Emre Koç ben. Bugün size bir gayrimenkul satın aldıktan sonra değiştiremeyeceğiniz 3 tane temel unsurdan bahsedeceğim. Bunlardan birincisi satın alacağınız mülkün bulunmuş olduğu konumu. Bu konum metroya, hastaneye, eczaneye, okula, markete, metroya, otobüs durağına uzaklığı ne durumda? İkincisi, satın alacağınız mülkün bulunmuş olduğu konumdan göreceğiniz manzara, bu değiştirilemeyecek. Üçüncüsü, satın alacağınız olan mülkün bulunduğu binada ya da villanın çevresindeki villalarda yaşayan komşularınız değiştirilemeyecek. Eğer siz de bir gayrimenkul satın almadan önce nasıl bir yerden, hangi özelliklerde bir mülk alacağınızla alakalı fikir edinmek isterseniz tarafıma ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.